Aşağıdaki grafikte periyodik tablodaki bazı elementlerin grup ve periyotları verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T elementleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. X elementinin olduğu periyotta sadece iki element bulunur. X elementi birinci periyottadır. Birinci periyot 8A grubunda. Evet, burada birinci periyotta hidrojen ve helyum elementleri bulunmaktadır. Doğrudur. B. Y elementinin atom numarası Z elementinin atom numarasından büyüktür. Y ve Z'ye bakalım. Y ikinci periyot 6A grubunda. Z ikinci periyot 3A grubundadır. Ve Y elementinin atom numarası grup numarasına baktığımızda 6A'dır. Z'nin 3A. Bu nedenle daha büyüktür. Doğrudur. C, Z ve T elementleri farklı element sınıflarına aittir. Z ve T'yi inceleyelim. Z 2P 3A grubunda, T de 3. periyotta ve 3A grubunda olacaktır. Evet, 3A grubunda yarı metaller var. İkinci periyotta 3A grubu bor elementidir. Üçüncü periyot 3A grubu ise alüminyumdur. Yani yarı metal ve metal olarak farklı element sınıfına aittir diyebiliriz. D, X elementinin son katmanındaki değerlik elektron sayısı en fazladır. Bunun için grup numaralarına bakılır. Fakat X elementi birinci periyot 8A'da, yani helyum elementidir. Helyumun özel durumu vardır ve değerlik elektron sayısı 2 olan bir soygazdır. Diğer soygazlarımız ise 8 değerlik elektronuna sahiptir. Bu nedenle 4 buradaki D şıkkımız yanlış olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır.